Ya. Cevap versene. Sen nasıl yatarsın benim halamla?
Ya Bahar, ben hiç bile isteye senin halanı sikebilecek bir insan mıyım? 30 yıldır kimin anasını siktiğimi gördün sen. Halalar kimler?
Tamam yeter pis pis. Sen var ya hiç değişmemişsin ha. Eskiden nasıl yalancıysan hala öyle yalancısın. Bu yüzden ayrıldım ben senden. Ya bir kere karşıma geç, doğruyu söyle ya. Öğrendim ben. Yatmışsınız.
Kullanıldım ben Bahar, vallahi kullanıldım. Benim gençliğimden üçgen vücut yapımdan faydalandı. Senin halanın tedavisi şart. Ya sabah bir uyandım, saçlarım sapsarı. Eski enişteni sırf kıskandırmak için evlenme teklif ettirmiş bir kaşar bu ya. Ben bir hafta boyunca senin eski enişteni andırdım Bahar. Benim kendi eniştem var Adana'da. Ben onu bile andırmıyorum. Hiçbir zaman da andırmadım.
Ne anlatıyorsun ya sen saçma sapan?
Aa, ara, numarası varsa ara. Sen seksomanyak mısın de. Bak bakayım ne diyecek.
Görüşmüyoruz biz artık. Uzun zaman oldu.
En iyisini yapıyorum. Ben de şu kapıda görün vallahi merhaba merhaba. Hiçbir şey muhatap olunmaz onunla ya. Delirmiş o kadın. Tedavi edilmesi lazım. Bağlayın, zincirleyin ne yapacaksanız yapın o kadını.